Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Birce Akalay'ın fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Ben de bu fotoğrafları sizler için video halinde sunmaktayım. Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni fotoğrafları, videoları ve haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.